Yani genelde şöyle söyleyeyim. Lekeler hani tiksinme travmalarıyla çok alakalı olabiliyor. Tiksindiğim bir şey ama yüze karşı yapılmış tiksindiğim bir şey olabilir bu. Genelde lekeler tiksinti, ayrılık, bunlara bakabilirler. İğrenme,
Evet. Hocam ayak altı yanmaları neden olur?
ayak altı yanması.
Ayağımız zaman yalar yalar böyle şey yapamayız hocam. Yatakta daha ağırlıklı hissederiz.
Daha önce
Neden olur? Özellikle kadınlarda.
daha önce konuşmuştuk galiba. Yani öfkeyi konuşmuştuk ya daha önce.
Hı hı.
Öfke ilgili bir konu konuşmuştuk.
Hı
Ayak altı yanması da öfke. Ama ayaklar sembolik olarak anneyi temsil edebilir. %80 ihtimal diyelim. Her zaman değil. Bazen ilerlemektir, bazen başka bir şeydir. Dolayısıyla ayak altı yanması anneyle olan bir bağla ilgili olabiliyor.
Evet.
Anneyle bağ kurma isteği.
Tamam. Çocuklarda dikkat eksikliğini de konuşmuştuk. Orayı da geçiyoruz. Cevabınızı aldınız değerli hocamdan. Hemoroidin sebebi nedir diye bir takipçimiz soruyor hocam.
Hemoroidler genelde kişinin alanına yapılan müdahaleden tutun, alanına yapılan müdahale. Diğer açıklaması şu olabilir: cinsiyetinden dolayı kabul görmeme, kadın ya da erkek olması, erkek ya da kadın olması tarzında olabilir. Geçmişe takılı kalma, bunlar hemoroid temel nedenleri olabilir.
Evet. <laughs> Özellikle kadınların, özellikle bu Covid-19 sürecinde muzdarip olduğumuz, şikayet ettiğimiz, kontrolsüz aldığımız kilolar. Hocam,
Ya şimdi
ne biliyorsunuz?
kilo için 35 tane sebep var. Yani çok fazla sebep var. Ama örnekler verelim ne olabilirle ilgili.
Hı hı.
Çünkü bu çok sorulan soru, kilo. Bir tanesi şudur.
Evet.
Çocuklukta yaşanan bir dışlanma olayın var mı? Taşındığın zaman kötü sonuçlanma olayın var mı? Dışlanma, taşınmanın kötü sonuçlanması. Maddi bir kriz var mı? Bu dönemlerde çıkabiliyor. Sevdiğin bir yakınını kaybettikten sonra onun yasını tutamadın mı? Burada çıkabiliyor. İşte doğum anın nasıldı? Zayıf mı doğdun? İşte bazen hani çocuk zayıf doğduğu için anne kaygılanabiliyor. Çocuk da kilo alıyor doğal olarak bakıldığı zaman. Anne sütünden kesildim mi? Anne sütünden kesildim mi? Sonra kilo için ne diyebiliriz?
Çirkin olmak isteği olabilir. Bazen korumak içindir bu. Hani taciz falan varsa çocuklukta o tacizden korumak için böyle biraz dişil özelliklerini kaybeder.
Doğru.
Çirkin olarak gözükmek ister. Yani kadın kimliğinin reddi olabilir mesela böyle bakarsanız.
Evet.
Yani bayağı şey çıkabilir. Ben şimdi onu uzun uzun sayarım size. Boğulan biri var mı diye sorarım mesela. Atalardan bakacaksınız.
Hı.
Boğulan birisi olduğu zaman da ne diyor kişi? Yani diyor ben suda havada kalmam lazım. Mesela bak Berrin Hanım yazmış. Bazen dikkatimi çekiyor. Kıtlık bilinci demiş. Kesinlikle doğru. Yoksulluk ve kıtlık bilinci çocukken yaşandıysa bu da sıkıntı yaratabilir.
Kıtlık, evet. Evet. Tikler hocam. Kontrol edemediğimiz tikler. Bu göz kırpması olabilir. Elimizi sürekli yüzümüze götürmemiz olabilir. Dilimizi dışarıda tutmamız olabilir.
Otoriteye karşı bir isyanı var. Çocuk olabilir mesela bu tiki olan. Otoriteye karşı bir isyanı var ama bunu da dillendiremediğini düşünelim. Burada tikler oluşmaya başlar. Tikler yine aynı şekilde bir güç desteği eksikliğidir. Baba desteği eksikliği olabiliyor tiklerde. Bunlara bakabilirler.
Evet. Mesela ben kendimden örnek vereyim. Sinirlendiğim zaman ben mesela böyle saçımla oynarım hocam. Bu böyle beni inanılmaz derecede rahatlatıyor. Saçımı da tutar valla.
Aslında güzel. Aslında o tik takıntı da tik takıntıyla tiki de karıştırmamak lazım ama.
Hocam benimki takıntı mı tik mi?
Tikler
<laughs>
takıntı.
Takıntı. Ama özellikle sinirlendiğim zaman böyle saçımla oynuyorum hocam. Hani o istemsiz bakıyorum diyorum, aa diyorum saçımla oynuyorum yani.
Tik değil.
Sinirlendiğimde gerildim falan. <laughs> Evet.
Tiklerde kasların istemsiz hareket etmesi var. Mesela hani gözün oynar şey, kaslar istemsiz hareket ediyor ama şeyde takıntıda öyle olmak zorunda değil.
Evet. Hocam çocuklarda çok soru var. Çok teşekkür ederim hepinize ayrı ayrı. Hepinizin sorularını soracağım değerli hocama. Çocuklarda alt ıslatma hocam.
Çocuklarda alt ıslatma genelde çocuğun bir alan kendine bir alan çizmesi lazım. O alanı çizemediği zaman, alana yapılan müdahale olduğu zaman çocuk alanını işaretlemek için orayı çizmek isteyebilir. Ama bunun yanında suçluluk olabilir. Bu alt ıslatma sebebi. Alan değişikliği olabilir. Mesela böyle evde yangın çıkmıştır, onu söndürmeye çalışıyordur arazöz gibi işeyerek. Yani birçok sembolik ifadesi var bunun. Yine ben aklıma gelenleri sayıyorum bu arada. Hepsini sayma şansım olmuyor.
Evet. Evet. Horlama. Çok kişi aynı soruyu sormuş hocam.
Efendim?
Horlama. Geceleri horlama.
O da geceliğin, bakın orada şeye bakabilirim.
Horlama travması.
Gece yine bu bölge yani şöyle 2-3 tane şey olarak anlatalım bunu. Bir tanesi geceliğin yaşanan bir korku travması var mı? Yine gece travmalarına bakabilirler. Horlama geceliğin olur ya zaten gece uyurken olur.
Hı hı.
Alana müdahale var mı diye bakabilirler horlamada.
Evet, yani bunlara bakabilirler şimdilik.
Evet.
Horlamadı.
Diş sıkmayı aslında hocamız anlattı ama arkadaşlar hocam ısrarla sorular geliyor. Diş sık.
Diş sıkmayı anlatmadık. Yok yok, anlatmadık.
Anlatmadınız mı hocam? Tamam. Buyurun hocam, diş sıkma.
Evet. Diş sıkma 3-4 tane sayalım. Yani neden olarak olabilecek nedenlerden.
Hı hı.
Tanesi mesela demin kontrolcülük demiştik ya. Mesela kontrolcü insanlar, öfkeli insanlar diş sıkmaya daha meyilliler. Diş sıkma ama yeni Alman tıbbına göre söylersek elde edememe travmalarıdır.
Hı hı.
Elde edememe, elde edemediği bir şey var hayatında. Yani bu elde edemediği bir iş olabilir, elde edemediği bir durum, koşul, kişi, yer, mekan, artık neyse ona bakacak. Diş gıcırdattığı zamanlar, diş sıktığı zamanlar. Ama bakın kontrolcü insanların da çok fazla diş sıktığı görülebilir. Bir de bakın bir şey daha söyleyelim bununla ilgili Yeliz Hanım.
Hı hı.
Şimdi anne ile baba arasındaki o çok şiddetli iç içe geçmiş sıkıntılar. Yani yaş grubuna göre değişir dediğimiz nokta o. Hani anne ve baba o kadar iç içe geçmiş ki birbirine o kadar çatışmalı ki burada çocuk dişini sıkıyor olabilir. Bu anne baba arasındaki anlaşmazlık ve uyumsuzluktan dolayı olabiliyor bu.
Evet. Evet, uykuda diş sıkmayı da bitirdik. Hocam nefes nefese kalma, nabzın aşırı yükselmesi. Nasıl güzel sorular.
Nefes nefese kalmak.
<laughs> Takipçilerim vallahi. <laughs> Evet, nefes nefese kalma, nabzın aşırı yükselmesi. Takipçimizin bir sorusu hocam.
Ya açıkçası şimdi bunun travmasından ziyade bunun sebebini bulmak gerekebilir. Yani atıyorum buradaki olay yüksek tansiyondan kaynaklı bir durum mu? Kalp rahatsızlığı mı var? Yani semptomdan travma tespiti yapılamaz. Onu söylemiş olalım. Mesela başım ağrıyor dediğiniz zaman buradan bir travma tespiti yapamayabiliriz. Çünkü baş ağrısının sebepleri olabilir. Onlara bakmak gerekiyor olabilir.
Tabii.
O yüzden bunlara bakacağız.
Evet. İdrar yolu enfeksiyonu.
Yine idrarla ilgili konular çoğunlukla alana yapılan müdahale, alana yapılan müdahaleye karşı olan öfke yine yaş grubuna göre değişir diyeceğiz ama alanla ilgili, alan çatışması ile ilgili.
Hı. Hocam çocuklarda çok soru geldi bu konuyla ilgili, hipofiz bezi ile ilgili. Çocuklarda hipofiz bezi eksikliği travması, hatta bir anne gelişim iğnesi kullandığını söyledi çocuğuna.
Anne tarafıyla baba tarafının birbirlerine değer vermemesi, anne ile babanın arasında yaşanan anlaşmazlıklar, böyle çok neden var bununla ilgili. Özellikle bu ikisine baksınlar ilk etapta.
Evet.
Her şey zaten anne babada başlıyor değil mi hocam? Çocuklarda.
Çocuklara bakıyorsanız önce anne babanın birbirlerine olan ilişkisine bakmakta evet fayda var.
Alt ıslatmadan. Evet. Çocuklarda alt ıslatma da aslında değil mi hocam? Ev içerisindeki huzursuzluktan da kaynaklı olabilir değil mi?
Olabilir. Olabilir.
Korku.
Baskıcı mesela, baskıcı bir baba varsa mesela, baskıcı bir anne ya da orada bile olabiliyor bu.
Çocuğun verdiği bir tepkidir bu.
Çocuğun verdiği bir tepki.
Değil mi hocam? Evet. Hocam kaş ve kirpik yolma.
Yine kaş ve kirpik yolmada cinsel utanç duygusuna her zaman baksınlar. Yani birçok yeni Alman tıbbı birçok psikolojik rahatsızlıklarda da olsun, şeyde de olsun, bu tarz konularda da olsun önce cinsel utanç duygusuna bakıyor. Ama ben yine başka bir şey daha vereyim kaş ve kirpik yoranlar için. Kaş ve kirpik yoranların bazıları kararsızlık çatışması çok yaşarlar. Karar verememe çatışması çok. Özellikle yuva ile ilgili karar verememe. Yuvada çıkan bir çatışmada kararsız kalma.
Hmm.
Yuva dediğimiz evlilerse, yeni evlilerse yeni evliliklerine bakacaklar. Çocuk işte anne baba çocuk ilişkisi varsa oraya bakacaklar.
Hocam dudak yolma da buna giriyor mu? Bu kategoriye giriyor mu? Dudak yolma.
Mesela dudak yolma şey olabilir. Bir sembolik olarak düşünelim. Söylemek istediklerim var ama söyleyemiyorum. Sinirliyim ama ifade edemiyorum. Değil mi?
Evet. Evet.
Dudağımızı yoluyoruz böyle. Kendimizi ifade edemiyoruz. Neden olmasın?
Oraya geliyorum hocam. Bir takipçimizin de diğer sorusu.
Duygularım.
Kendimi ifade edemiyorum. Kendimi nasıl ifade edebilirim? Kendini ifade edememe. Hepimizin vardır aslında değil mi hocam? Ben de ara ara kendimi ifade konuşacağım ama konuşamam. Acaba empati yaparım. Acaba karşımdaki insan aman yanlış mı anlar? Hani bir uyarıdır.
Evet.
Bir konu hakkında uyaracağım ama ifade edememe. Çünkü karşı tarafın kırılmasından korkma.
Şimdi kendini ifade edememe diye, yani özgüvensizlik diyebiliriz, başka bir şey diyebiliriz. Ama bunu travmalar boyutunda ele alamayız, onu söyleyeyim. Yani travma boyutunda böyle bir <laughs> kendimi ifade edemiyorsam travması şudur gibi. Ama çekingenlik derseniz, çekingenliği kastediyorsanız cinsel utanç duygusu çocuklukta yaşanan ya da utanç duyguları yaşanan olaylar.
Evet.
Ama yani başka şeylerden de kaynaklanabilir kendini ifade edemek. Yani bir de kendini ifade edemiyor, bakın boyutlandırabilirsin. Düşüncelerimi ifade edemiyor, duygularımı ifade edemiyor, öfkesini mi ifade edemiyor, bir yeteneğini mi ifade edemiyor. Bunlara bakmak gerekebilir diye düşünüyorum.
Evet. Ama hepimizde de vardır ara ara yani ifade edememe. Değil mi hocam? Hani konudan konuya da değişiyor aslında bu.
Evet. Kendini ifade, yani genelde kendini ifade etmekte zorlananların mutlaka yaşamış olduğu travmatik bir olay var. Ona bakmaları gerekir ama bu zaten biliyorsunuz şey değil. Yani bir tanımlanmış bir hastalık, sıkıntı değil, bir şeyin sonucu. O yüzden buna kesin bir şundan kaynaklanıyor diyemiyoruz.
Hı. Doğru.
Ben de çok empati yaptığım için herhalde böyle bir daha hassas ifade etme diye tanımlayabiliriz aslında. Hocam kedi alerjisi. Kediye karşı alerji.
Yani alerjileri şöyle düşünelim. Alerjiler genelde ayrılık travmasıyla çok alakalı. Sevdiğiniz bir yakınızın kaybetmekle çok alakalı. Bir danışanımızın vardı, hatta bir örnek vereyim. Babasını kaybettiğinde orada köşede bakan kedinin tüylerinin ona alerji yapmaya başlaması kaybettikten sonra. Ne kadar zaman sonra? 4-5 ay sonra oluyor bu. Kedi temsili olarak tabii kadınlığı, dişiliği de temsil eder. Mutlaka orada sıkıntıları var mı baksınlar. Özellikle kedi korkusu olanlara da tavsiyemdir. Kediden korkuyorlarsa bazen kedi dişil enerji yani.
Hı hı. Doğru.
Ona baksınlar. Kendi dişil enerjileriyle ilgili konu sıkıntıları var mı diye baksınlar.
Evet. Hayatımla ilgili kaygılarım var. Kaygı bozukluğu. Hocam.
Şimdi
Kaygı.
kaygı bozukluğu, kontrol edemediğimiz bir olay yaşıyoruz ve bu bize kaygı bozukluğu dediğimiz problemi yaratıyor. Ama kaygı bozukluğunun ana travmalarından bir tanesi zaten kaygılı bir ailede büyümüştür o. Yani kaygılı olan kişi kendisi değildir aslında. Kaygılı bir anası vardır, kaygılı bir babası vardır.
Hmm.
Kaygılı, başarı beklentisi çok yüksektir. Bak ondan sonra o kaygılı kaygılı dolaşır.
Hocam lafınızı bağlı kesiyorum. Bu noktada araya girmem lazım. Covid-19 sürecinde kaygı bozukluğunu hissettiniz mi insanlarda, danışanlarınızda ya da çevrenizde, sevdiklerinizde? Bir kaygı, bir panik acaba mesela bir takipçimiz yazmış Covid-19'dan dolayı korkularım var, kaygılarım var gibi. Aynı şey bende de var aslında.
Hı hı.
Yani tedbirliyim, bu süreçten bahsediyorum. Çok tedbirliyim ama insanların duyarsızlığından dolayı bendeki panik level olarak bir tık daha üstte. Bu da bir kaygı değil mi hocam? Kaygı bozukluğu.
Yani mevcut kaygınız varsa bu tarz olaylar kaygınızı ne yapar? Besler. Çünkü hayatta her zaman bir takım irili ufaklı kendimizin dışında travmalar yaşayacağız. Doğaya ait travmalar, deprem olabilir, işte sel baskını olabilir, böyle bu tarz virüsler olabilir.
Bu arada son saniyeler, son 6-7 saniye ama ikinci parta geçeceğiz hocam.
Tamam.
Evet, ikinci parta geçeceğiz, son saniyeler.
O zaman
Kapatalım tekrardan arkadaşlar, tekrar yayına bağlanacağız. Evet.